Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yani Minnoşların hikayesine. Evet arkadaşlar, adımı değiştirdim. Hepsi minişler de olabilirdi ama bilmiyorum, babam koydu. Çünkü ben babama atıyorum ve babam kendisi atıyor. Video, bu arada video uzun olabilir. Bir de video ne zaman gelecek bilmiyorum. Bunu neden söyledim? Neyse. Neyse. Şimdi yüzde doksan dokuzun geldiği o an mi? Evet arkadaşlar, şurada bir kirlilik var. Onu ben sildim. Ne olduğunu pek bilmiyorum ama şimdi açıyoruz. Arkadaşlar, şu minişin güzelliğine bakın. Biz zaten açmıştık. Bu kutuda gelmemişti. Bir tane pakette gelmişti. Ama ben de bunu bunun içine koydum. Ve harika bir miniş arkadaşlar. Bu arada yakınlaymış. Ben bunu da neyse. Arkadaşlar bir dakika, şunu seçelim. Evet. Arka planım böyle çünkü e, yerdeyim. Neyse arkadaşlar, bu minişin güzelliğine dayanamayarak ben bunu kanal miniş yapmaya karar verdim. Bunun bir de bebeği var. Ee, çok tatlı bebeğim. Bu seti almanızı tercih ederim. Şekil şurada. Evet, tercih etmiyorum. Çünkü ben daha tatlıyım. Beni sipariş edin. Ben daha tatlıyım. Beni sipariş edin. Benim adım Sütlü. Ay, çıplak kaldım. Tabii ki de şaka. Ben bir kediyim. Ve ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Anne tipine sahip bir de abla hiç çocuk tipine falan benzemiyor. Çünkü yapmam büyük ihtimal, çünkü hiç benzemiyor. Bu Nefese Karamel T V'de vardı. Bir de ben bunun resmini çizmiştim. Hemen getireyim. Evet arkadaşlar, artık arka plan böyle. Bir ona bakın, bir buna bakın. Ona buna, ona buna, ona buna. Ama bence benzedi ya. Yani ilk denemeye göre benzedi. Arkada da, da Lena var. Lena'yı bilenleriniz varsa Neyse, bir de tacının şeyini yaptım. Bir de çocuğu var. Şurada çizmeye çalıştım. Bakın. Elimle gösterebiliyor muyum ama pek benzemedi ya. Yani benzetmeye çalıştım. Neyse. Bu kadar Viola'yı tanıtmak yeter. Çünkü bunu pakette aldığımızda Viola Angora diye geçiyor. Çocuğun adı ne bilmiyorum. Ve bu Ankara kedisi arkadaşlar. Ve güzeller güzeli, minnoş mu minnoş, tatlı mı tatlı şeye geçiyoruz. Arkadaşlar çok tatlı. Bu minişin adı, soyadı Celeste olsun, gerçek adı Pamuk olsun. Pamuk Partisi. Pamuk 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 pamuk. Zıbıttı çıktı zıbıttı. Bir dakika yapamadım. Zıbıttı çıktı zıbıttı çıktı zıbıttı çıktı zıbıttı çıktı. Neyse arkadaşlar abarttım sanırım. Aynen öyle tatlım. Evet arkadaşlar biz geçelim. Neyse şimdi de eşyalarından tacına geçiyoruz. Tacı pek olmuyor anneye. Ben pek kullanmıyorum zaten. Pek kullanmıyorum. Çok fazla kullanmıyorum yani. Bunun yerine başka bir tane taç kullanabiliriz. Başka tacınız varsa veya şunu küçültüp böyle bir saat tutarsanız böyle küçültüp takabilirsiniz. Çünkü daha güzel oluyor. Ve yanından tatlı mı tatlı bir koltuk. Bir de küçük bir tarak geliyor. Fokuslamıyor kamera. Bakın küçücük. Bununla annenin saçını tarayabilirsiniz. Bu arada sesim garip geliyor olabilir. Burnum tıkalı çünkü. Herkesten özür diliyorum bunun için. Burnum tıkalı. Bir tanesi tıkalı, bir tanesi değil. Şimdi bitmiş halini yapıyoruz. Setimizin bitmiş hali bu. Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar, benim de resmim var gerçi ama bu da güzelmiş yani. Ama şu ne? Şu ne, şu ne?
O ne Allah aşkına, o ne, o ne, o ne? Neyse arkadaşlar. Bitirişi ben yapabilir miyim? Çünkü kanal miniş olmayı istiyorum. Zaten seni kim dayanamaz ki? Zaten kanal minişsin. Tamam. Ee, çekil, e, çekil. Minişimle yapacağım ama. Tacımı da çıkartayım. Prensesim gerçi. Ama ben. Arkadaşlar annemin sesi gelirse özür dilerim. Ee, annem telefonla konuşuyor. Neyse. Minişimi oynatacağım. Eh. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ama beğenmediyseniz videoyu dislike atmayın. Beğenmediyseniz bile beğen tuşuna basın. Çünkü büyümek istiyorum arkadaşlar. Beğenmediyseniz de abone olup like atın. Bir şey olmayacaktır sonuçta, değil mi? Büyümek istiyorum çünkü minişlere hastayım. Ee, neydi? Minişler geliyormuş. Hasbro miniş gönderiyormuş. Ee, sosis köpek Galaxy serisi varmış. İşte onu ben istiyorum. Hepsini istiyorum. Çiçek koleksiyonunu da istiyorum. Kendimi bir şey sanmıyorum. İşte onları istiyorum. Bu yüzden büyütün beni. Olur mu? Hoşça kalın, mutlu kalın, çocuk kalın. Tamam, kapattım kamerayı. Hadi hadi.